Dün video çekmeyi unuttum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Günlük vlog yapacağım diyorsun. Her gün video paylaşacağım diyorsun. yüz gün boyunca bunu yapmış adamları falan örnek gösteriyorsun. beşinci gün video çekmeyi unutuyorsun. Şöyle bir şey oldu. Dün benim için gerçekten aktif ve verimli bir gündü aslında. Dolayısıyla ben böyle saat üç buçuk falan olmuştu öğleden sonra ve oha ben bugün video çekmedim gibi bir böyle bir paniğe kapıldım. O saatten sonra da sırf konuşmak için konuşmak, sırf video çekmek için bir şey çekmek çok istemedim ki zaten yapsam da güzel olmayacaktı. Çünkü enerjim çok düşmüştü. Yani bayağı bir çalışmıştım. Sabahtan akşama kadar ve verimliydim yani. Ee, enerjim yerindeydi ve bayağı bir çalışmıştım. Bu yüzden hani bir şeyler çeksem de çok güzel bir şey çıkmayacaktı ortaya diye düşündüğüm için dün video paylaşmadım. Bence bayağı kötü bir şey. beşinci günde daha bunu yapmamam gerekiyor yani. Umarım bundan sonraki günler bunu yapmam. Ee, geçmiş videolara baktığım zaman da şöyle bir şey fark ediyorum. Geçen hafta hastaydık. Yani ben bu videolara başlamadan dört beş gün kadar önce biz hastaydık. O hastalığın verdiği bir şey hala üstümde var. Gördüğüm kadarıyla videolarda özellikle montaj yaparken konuşmakta zorlandığımı, nefes almakta zorlandığım zamanlar falan bayağı bir olmuş. İşte kurguda böyle mümkün olduğunca keserek falan onları size hissettirmemeye çalıştım ama büyük ihtimalle belli oluyordu. Kaldı ki benim zaten nefes almakla alakalı bazı problemlerim var. Bir de üstünde hasta olduğum zaman bu iş iyice çığırından çıkıyor. Neyse, şimdi bugün nelerden bahsetmek istiyorum. Bunu konuyu da az önce buldum. Şimdi ben genelde YouTube'da ve Instagram'da, Twitter'da çok fazla takılmıyorum da YouTube'da ve Instagram'da genelde seyahat ve gezi üzerine videolar ve içerikler izliyorum, onlara bakıyorum. Gezen herkesin, hani gezmeye başlayan, bir yerlere giden herkesin içerik üretmeye başlaması birazcık garip bir olay. Mesela yurt dışına taşınan da herkesin bir YouTube kanalı var artık. Yurt dışına taşınıldığı anda o havalimanına giderken bir YouTube kanalı açılıyor. Ondan ziyade gezen insanlar da büyük ihtimalle gezilerini fonlasın diye artık YouTube kanalı açmaya başladılar. Gezilerini fonlamak için ve hani böylece sadece gezerek hem para kazanmak, hani sadece gezerek yaşamak için aslında belki de bunu istiyorlar ki çok da haklılar. Ben de isterim yani, ne yalan söyleyeyim böyle bir şey olmasını. Fakat bunun artık birazcık daha profesyonelleşmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani her eline kamera alan video çekebildiği zaman, kamera karşısında açıp konuşabildiği zaman çok fazla şey oluştu. Böyle birbirinin kopyası ve gerçek dışı içerikler çok fazla var. Bundan ben birazcık rahatsızım. Yani tamam, isteyen herkes bunu yapabilir tabii ki. Bu bir özgürlük, denetlenemez. Yani böyle bir şey olması büyük bir saçmalık olur ama şimdi biz uzun zamandır böyle yani zaten elimizden geldiğince geziyoruz, bir şeyler yapıyoruz ama bu sene başında değil de işte ilkbaharda bir İtalya seyahatimiz oldu. İtalya'dan döndükten birkaç ay sonra da Hollanda ve Belçika iki ülke beraber böyle bir yolculuk yaptık ve o tarafları bir gezme fırsatımız oldu. İlk yurt dışı seyahatlerimizdi bunlar ve bu ilk yurt dışı seyahatlerini de doğru ülkelerde yaptığımızı düşünüyorum açıkçası. Daha da kolay bir seyahat yapmak isterseniz Balkan ülkeleri olabilir ama İtalya'dan da başlanabilir. Hani turla gitmeyecekseniz tabii ki Çat pat bir İngilizceniz varsa. Biz genel olarak gezerken gezdiğimiz yerlerde doğal güzellikleri görmeyi seviyoruz ve doğal güzelliklerin yanında bir de oranın yemeklerini yemeyi seviyoruz. Yani bizim gezi ve seyahat amacımız genelde yemek yiyelim ve oradaki doğal güzellikleri görelim oluyor. <clears throat> İtalya seyahatimiz tamamen tarih ve gastronomi üzerine böyle istediğimiz bir şeydi açıkçası. Oradaki işte mimari güzellikler olsun, müzeler olsun vesaire. Onun dışında tabii ki yemek, özellikle makarnayı çok seviyoruz. İşte pizzayı zaten çok seviyoruz. Onları bir de memleketinde yiyelim. Hani en temelde İtalya seyahatimizin sebebi buydu. Ve oradaki makarna ve pizza, özellikle makarna beni gerçekten şaşırtmıştı ki gelirken de kaç paket makarna getirdik oradan zaten. Fakat İtalya'da yemek yemek bir kültür olduğu için biz bunu yaşadık. Hollanda'ya gittiğimizde o kadar da wow dediğimiz, böyle oha bu, bu nasıl bir şey dediğimiz bir şey çok fazla göremedik. Tek fark, hani söyleyebileceğim, Avrupa'nın genelinde bence bu olay. Bize göre paketli ürünler çok daha az katkı maddesi içeriyor ve çok daha taze olarak tüketilebiliyor. Örneğin biz şu an yani İstanbul'da hani etrafımızda her aklınıza gelen bütün marketlerde var yani oturduğumuz yerde. Taze bir sandviç ekmeği bulamıyorsun. Yani sandviç ekmeklerin hepsi sanki bayatladıktan sonra satılıyor gibi bir durum var. Hepsini böyle yediğin zaman ağzına ekşi ekşi bir tat geliyor garip bir şekilde böyle. Belli ki bayatlamış o ekmek. Artık son kullanma tarihlerini mi değiştiriyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum. Ha, o Avrupa'nın genelinde bizim gördüğümüz paketlenmiş gıdalarda, paketlenmiş ürünlerde böyle bir problemin olmamasıydı. Belçika'ya geçtiğimizde de Belçika'da da gerçekten hiçbir şey yoktu. Yani patates yedik, çikolata yedik, waffle yedik. Hani bunların hepsi gerçekten tamam, gerçekten çok güzel bir waffle yiyorsun ama waffle ne kadar güzel olabilir? Ekmeği çıtır, evet. Ama bunlar İstanbul'da da var. Hani belki oradan daha pahalıya var, o bir gerçek ama var yani sonuçta. Şimdi bundan ben neden bahsediyorum? Az önce bir tane e, YouTube'a yeni başlamış gezgin bir arkadaş izliyorum. Belçika'da patates yiyor. Patates kızartması. Şöyle bir cümle kuruyor. Burada patates yedikten sonra ben daha önce patates yememişim diyeceksiniz. Ya arkadaşım yani kusura bakma da aynı dükkanda patates yedim ben de. Patates abi işte ne olabilir ya, patatesden ne bekleyebilirsin yani. Patates patatesdir. Yani bunun en fazla markette patates nişastasından yapılan versiyonu vardır. Bir de gerçek dilimlenmiş anne patatesi vardır. Hani bu yani patates yediğin şey farklı bir cins patates değil. Yani ne bileyim bambaşka, mesela sweet potato başka bir şey. Öyle bir şey de değil yani. Patates yiyorsun işte, tamam lezzetli bir patates de yani daha önce patates yemedim değil abi. Tamam, İtalya'da yediğimiz makarna bambaşka bir şeydi. Gerçekten adamların tarifi farklı, hamuru farklı, unu farklı, her şeyi farklı. Sosları bambaşka, peynirleri bambaşka. Patates ya. Aynı dükkanda yedik bir de o patatesi. Ya senin yediğin dükkanda yedik yani. Tamam, övülecek çok fazla şey var. Bizim ülkemize şikayet edilecek çok fazla şey var.
Okey, kabul ediyorum bunu. Ama övmek için de övmeye gerek yok. Neden ki? Yani bu tutuyor mu? Ya da böyle bahsedildiği zaman ne bileyim övgü mü alıyorsun, alkış mı tutuyorlar ya da seni daha mı çok ciddiye alıyorlar böyle şeyler söylediğin için? Bilmiyorum insanlar bunu neden yapıyorlar. Ee, ve bunun aslında pek de güzel bir şey olduğunu düşünmüyorum. Böyle içerikler görmekten açıkçası çok sıkılmış ve bunalmış durumdayım. Yani böyle birazcık yani bundan şikayet etmek istedim. Burada anlatmaya değer bir konu mu emin değilim ama yani sebebini anlamıyorum sadece ve bunu böyle dillendirmek, burada konuşmak istedim. Mesaj geldi. Böyle. Umarım yarın da görüşürüz. <laughs> Kendinize iyi bakın.